Adobe Fireworks CS3'te şimdiki yapacağımız uygulama animasyon uygulaması olacaktır. İlk olarak File menüsünden New butonuna tıklayarak sayfamızı boyutlandırıyoruz. Sayfamızı boyutlandırdığımız zaman hazır şekillerden birini seçip sayfamızı import ediyoruz. Boyutunu ayarladığımız zaman bırakıyoruz ve üstünde oynama yapmamız için renk araç çubuğundan renk seçebiliyoruz. İstersek buradan rengin ayarlarını da tazeleyebiliyoruz. Buradan ise soluklaştırıp yeniden eski haline getirebiliyoruz. Animasyon yapmak için ise Modify menüsünden Animation menüsündeki butona tıklıyoruz. Kaç frames'li sayfa oluşturmak istiyorsak o numarayı frames yazan tekstin karşısına giriyoruz. Ve Rotate'den de kaç derece dönmesini istiyorsak o dereceyi ayarlıyoruz. 90 olabilir, 180 olabilir, 360 olabilir. Biz 360 seçip Animation penceresine OK'ye tıklayıp onaylıyoruz. Ve yıldızın ortasındaki araç çubuğunda ise istediğimiz yöne, istediğimiz uzaklıktaki alanı verebiliyoruz. Alanımızı verdikten sonra play'e basıp bakıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi 360 derece 10 frame sayfası ile yıldızımız animasyon şeklini almıştır. Birinci uygulamamız burada sona ermiştir. İkinci uygulamamızı yapmak için yeniden File menüsünden New ve sayfa boyutumuzu ayarlıyoruz. Boş sayfamızdan fırçayı seçip karakterimizi çiziyoruz. Karakterimizi çizdiğimiz zaman frames eklemek için Option menüsünden Add Frames yazıp Number karşısındaki text'e tıklayıp kaç tane frames eklemek istiyorsak giriyoruz.
Ve karakterimizi kopyalayıp diğer frame sayfalarına oynama yapmak amacıyla yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e ve 6. frames'lere kopyalayıp yapıştırdım ve üzerlerinde sağa, sola, arkaya, öne değişiklikler yaptım. Şimdi play stop yerinden oynatıyoruz frame'imizi. Gördüğünüz gibi karakterimiz verdiğimiz şekiller üzerinde animasyon şeklini almıştır. İkinci uygulamamız da burada sona ermiştir.